Dursun Başkan'ı tebrik etmek istiyorum ben şimdi Galatasaray haberlerine geçtikten sonra. Dursun Özbek Uğurcan Çakır için haklı çıktı. Sezon başında Uğurcan Çakır'ı otuz milyonla Galatasaray alırken Uğurcan'a o para verilir mi? Galatasaray kafayı yemiş. İşte Ederson'u alamadılar diye ön plana çıkmak için Uğurcan'a otuz milyon euro verdiler. Trabzonspor Galatasaray'ı kazıkladı. Ben buradan baktığım zaman hiçbir kazıklanma görmüyorum. Bence biz Trabzon'u kazıklamışık, otuz milyona aldık yani <laughs> Uğurcan Çakır'ı. Adam Şampiyonlar Ligi'nde en çok kurtarış yapan ikinci kaleci mi, üçüncü kaleci mi ne? E Galatasaray'da son haftalarda iyice performansı tavan yaptı Uğurcan Çakır'ın. Adam öyle kurtarışlar yapıyor ki Muslera bile kurtaramazdı bunları diyorlar yani.
Kaleye gelen topların yüzde doksan beşini tutuyormuş.
Düşün yüzde doksan beş ya, yüzde doksan beş Muslera bile bu şeye ulaşamadı. Muslera yüzde doksan beşe ulaşamadı benim bildiğim ortalamada.
Yani yirmi tane top gelince bir tanesini yiyor. E, yirmi tane toptan da bir tanesini yesin bir zahmet yani.
Ya yesin canım, yirmi toptan bir tanesini yesin. Muslera da yirmi şuttan üç tanesini falan yiyordu yani. Kaleyi bulan yirmi şuttan üç tanesini yiyordu. Bu Muslera'dan daha iyi yani. Muslera'yı tamam yeri ayrı Muslera'nın bizde efsane bir oyuncu. Şimdi Muslera'nın ayrı bazı güzel özellikleri var Uğurcan'ın. Ama mesela Muslera uzaktan çekilen sert şutları Muslera kurtarmakta biraz zayıftı. Uğurcan'dan bir tık kısaydı zaten. Mesela çatala matala denk gelen, direğe denk gelen topları, direkten girecek olan topları Muslera pek çıkaramıyordu. Mesela yerden sert gelen topları bazen kurtaramıyordu. Ama Uğurcan abi öyle kurtarışlar yapıyor ki ben kafayı yiyorum Uğurcan'ı izlerken. İyi, ben otuz milyon çok diyordum ama ben iyi bile almışık yani. Yani Galatasaray'da gerçekten Uğurcan, ben sana bir şey söyleyeyim, sezon sonu Uğurcan'a direkt Avrupa'dan teklif gelir. Net büyük kulüplerden birinden yani. Ama vermeyiz.
Biz de satmayız. Biz de satmayız.
Aynen, aynen. Çünkü ilk on bir kalecisi olarak istemez büyük takımlar. Onların kalecileri daha genç çünkü ilk on bir kalecileri. Ee, ikinci kaleci olarak isterler. Zaten Uğurcan da ikinci kaleci olarak Avrupa'ya gitmek istemez. Galatasaray'da göndermez. Ki Galatasaray'da daha çok parlar. Manchester City'de yapsa bu kurtarışları o kadar göz önüne gelmez ama Galatasaray'da Şampiyonlar Ligi'ndeki bu kurtarışlarıyla bizi daha ileriye taşırsa o zaman değerini kaça katlar otuz yaşından sonra ben bilmiyorum yani.
Ya yetmiş seksen koyarlarsa masaya oturup konuşuruz yani.
Tabii canım, o paralara konuşuruz. O paraya biz gider başka kaleci de buluruz yani. <laughs> Sıkıntı yok.
Be- Berke'yi alırım hemen işte.
Sonra Berke'yi de parlatırız. Onu da bir yüz kırka okuturuz. O gen- Berke genç.
Bu işler böyle.
Berke kaç yaş?
<laughs> Başka da Türk kaleci yok zaten.
Aynen. Uğurcan Çakır Galatasaray'a katıldıktan sonra kurtarışları ve oyun kurulumuna katkısıyla dikkat çekiyor. Geçen sezon yirmi bir maçta yirmi iki gol yiyen Sarı Kırmızılılar bu sezon on dört golle oynadı. Uğurcan Muslera sonrası oluşan soru işaretlerini silerek birçok istatistikte zirveye yerleşti. Maç başına yirmi dokuz isabetli pas vererek oyun kurucu kaleci tanımını karşılıyor. yirmi bir haftada on sekizinde ilk on birde yer alarak yalnızca on bir gole izin verdi. Başkan Dursun Özbek Ederson'un maliyetini bak yirmi bir haftada on sekiz karşı on sekizinde ilk on bir oynamış. Yani on sekiz karşılaşmada on bir gol.
Gayet başarılı.
Bence de.
İki maçta bir gol yiyor aşağı yukarı.
yirmi dokuz isabetli pas vermiş. Kaleyi bulan yirmi iki şey pardon özür dilerim, o başkaymış. Başkan Dursun Özbek Ederson'un maliyetini onaylamadığı için Uğurcan için rekor bonservis bedeli ödeyerek transfer etti ve bu seçimi haklı çıktı. Bak, Ederson'u alamadık değil. Ederson maaştan dolayı da Fener'i seçmemiş. Dursun Özbek demiş ki Ederson'a o kadar parayı ben onaylamıyorum maaş konusunda. Sonra gidip rekor bedelli Uğurcan'ı aldılar. Bence çok doğru bir karar. Ederson çok saçma goller yiyor yani.